Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee teori videosu çekeceğiz dediğim gibi. Umarım eee, birazcık iyi görüntü çekiyordur. Kötü görüntü çekiyorsa özür dilerim. Videomuza geçmek gerekirse YouTube'a giriyoruz. Yani neden YouTube'a giriyoruz? Şimdi buraya Skibidi Tuvalet. Birazcık geç başladım ama yine de idare eder. Herkes bununla ilgili farklı farklı videolar yapmış. Öncelikle ben teorilerim şunlar. Birincisi oyuna büyük ihtimalle, ay oyuna diyorum. E, G-Man gelişmiş bir şekilde geri dönecek ve bizim e, şeyi kurtaracak. Adı neydi? T V Man'im. Titan T V Man'im. Onu kurtardıktan sonra e, gidip şey yapacak. Dur bir dakika bekle. Onu kurtardıktan sonra şeyin peşine düşecekler. Adı neydi? Dur bekle. Bir tane karakter vardı da adını unuttum. Neyse. Ee, bu gerçekten de güzel bir teori olabilir. Ve dediğim gibi bu tarz videolar gözüküyor. Ama bu tarz videoların olma ihtimali yüzde sıfır. Bir de YouTube çekmiş. Ne? Skibidi tuvaletler zombi olursa. Ben inanmıyorum kanki yani. Kötü geliyor o tarz videolar. Öncelikle çok fazla video isterseniz ee, bayağı bir video var yani. yetmiş dört part dört de part üç de aynı. Durun hatta. Ay part dört tekrar part dört gönder. Part üç üçte ne oldu hatırlayalım.
Belediye başkanı sensin. Belediye seçimlerini sen kazandın.
Tamam.
Peki yeşil alanlara rezidans yapan rantçı bir başkan mısın?
Şimdi izleyelim.
Ya da iş alan...
bin seksen p yapak. Hı. Evet, izliyoruz. Oo. Şimdi kameramanların burada çok daha gelişmiş silahlar kullandığını görüyoruz. Mesela bu kameranın elindeki ne? Ben bunu pek çözemedim. Ve arkasındaki bir tane kılıç var. Ben ben bu hala da çözemedim. Bu kılıçları ileride kullanacak mı bilmiyorum bu karakter. Ama bu karakterin bu böyle bir kılıçla gelmesi, elinde böyle bir silah olması kameramanların ne kadar çok geliştiğini gösteriyor. Neyse izlemeye devam edelim.
Burada e, şeyin geliştiğini falan görüyoruz. İşte adı neydi? E, kamera Move'un geliştiğini görüyoruz ve daha güçlü bir silahla sıkıyor. Gördüğünüz üzere. Ve süper hızlı giden arkadaşımıza tek atıyor. Astro'ya daha doğrusu. Oh. Onun yerinde olmak istemem. Ve burada dur dur dur. Hayır dur. Bekle sansür. Şimdi buradan gittikten sonra bir tane kameramanımızın elinde bir şey görüyoruz. Evet dur bekle. Bakın yeni silahlar çok rahat bir şekilde gelmiş. Adamın birincisi şöyle elinde garip bir silah var. Ve iki taneli olduğunu görüyoruz bunun. Ve bir tane silah var. Yani bu silah ben de çözemedim. Herhalde ısık atıyor, bilmiyorum. Bu neye benzettim pek anlayamadım. Burada büyük astro tuvaletler geliyor. Güçlü astrolar. Ve tek bir top ile bizi bayıltmaya yettiğini gösteriyor. Ve tabii ki de çok güçlü. Ve peki sizce bunu yapan kimdir? Tabii ki de Alfa kameraman. Biliyorsunuz ki Alfa kameraman e, çok cesur birisiydi. elli altıncı bölümde hatta e, böyle yürüyerek gitmiştim e, tuvaletlere. Fakat o sırada Titan kameraman gelip bütün tuvaletleri öldürmüştüm diye hatırlıyorum. Bak burada da o öldü ya. Eğer o ölürse ben de onun gibi davranmaya çalışayım falan diyor galiba. Onun gibi davranmaya çalışıyor. Buradan onu çıkartıyoruz. Ve birçok silah var. Evet, öğrenmiş olduk. Bayağı silahlar var. Fakat burada e, T V Mobile sen ne yapıyorsun lan diyerek araya giriyor ve gitmemiz lazım diyor. Ve T V Mo'nun da arkasında garip bir şey görüyoruz. Herhalde bunu da astro tuvaletler geliştirdi, bilmiyorum. Bu arkasındaki şeyi pek anlayamadım. Umarım arkasındaki şey gelişi, geliştiğini gösteriyor. Ortasında bir şey yiyor ve bundan da e, şey çıkıyor. Büyük ihtimalle bu karakter de gelişti ve çok güçlü bir şekilde görünüyor. Ve burada astro tuvaletlerin teknolojilerini kullandığını öğreniyoruz T V Man'lerin. Ve T V Man'lerin astro teknolojilerini kullanıyorlar.
Görüyor musunuz? Aynı şey diğerinde de var. Büyük ihtimalle o da e, farklı bir şey kullanıyor. Aynı şey ama onda da var. Yani T V Woman'da da var. Neyse. Küçük topçuklar atıyor ve topçuklarından bir tanesi gidiyor. Ve bizim adam geliyor. Ve Kral T V Man geliyor. Bulunduğum yere tüküreyim. Neyse. <laughs> Kral T V Man geldikten hemen sonra bizim adama bakıyor ve bizim adam tabii ki de Kral T V Man Man dinlemem buna yürüyor. O da büyük bir bomba atarak onun çapını kırıyor. Ve bir şekilde onu çok rahat bir şekilde yere düşürüyor. Evet, öldürüyor da. Ve T V Man'in arkasında Morus'a benzer bir şey kullanıyor. Artık Morus'ları güçlendirmişler. Sürekli Morus kullanıyorlar. Ve burada bir isim görüyoruz. Tabii ismi bir şey yapıyor. Burada Astro Tuvalet e, geliyor. Bu Astro Tuvalet'i ne diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Hata yaptı ama. Büyük bir hata yaptı. Buna sataşmakla. Titanınız sizin ölmenizi istemez. Lütfen gidin. Yani öleceğini biliyor. Uy. Evet, giriyor. Bizim Titan T V Man'e girmeye çalışıyor. Evet, Titan T V Man abi. Gitti. O sence Titan T V Man'e ister mi? Ondan sonra buna ben buna üzüldüm ya. Patlıyor ya. Ama o sırada sinirlenip sen kimsin lan diyor. Ve kafasını tutuyor. Ve kafası. Ve burada her etrafta duman olduğunu görüyoruz. Bu dumanlar ne alaka bilmiyorum. Bu dumanlar e, geldiğinde Titan T V Man gelmişti diye hatırlıyorum. Bu sefer de işte e, aynı şeyi Titan T V Man gelmişti hatırlıyorsunuz. Aynı şey yani o duman vardı e, Titan T V Man'in geldiği bölümde. Bu sefer de G-Man gelecek o duman yüzünden, anladınız mı? O duman bir şey gösteriyor. Kim bilir ne gösteriyor acaba? Bütün Titanlar o dumandan sonra geliyor. Ve Titan T V Man gidiyor. Siz de dövüşmeye de Fakat o sıra Astro Tuvalet geliyor. Ama Titan T V Man Astro Tuvalet'ten kaçmıyor ya da bir şey yapmıyor. Çünkü Titan T V Man'in güvendiği bir şey var kardeşim. Baksanıza, Titan T V Man'in güvendiği tek şey G-Man büyük ihtimalle. G-Man gelecek ve Titan T V, Titan T V Man'i kurtaracak. Ve savaşacaklar.
Erken gelmişsin Mehmet.
Savaştan sonra işte bir şekilde
Alo. Hadi çık dışarı.
işte ondan sonra e, Astro tuvaletleri çok pis hale getirecekler. Bu yüzden ben bunu çıkartıyorum.
Gökhan sokağa çık. Gökhan.
Sonra konuştuktan sonra bizim Titan T V Man olduğu yerde duruyor. Evet. Ama durmuyor. Acaba diyor ki G-Man acaba bunu yenebilir mi? Gelişmiş G-Man. Ama G-Man bunu yener. Çok rahat yener büyük ihtimalle. Gelişmiş G-Man. Ve video burada bitiyor. Ve bu kadın, bu kadın G-Man bu kadını öldürecek galiba. O şeyde öyle göstermişlerdi. Bir de yetmiş iki part iki de bayağı bir güzeldi. Gerçekten de kameramanların ne kadar geliştiğini gösteriyordu. Gerekmek gerekirse çok güzel videolar. Yani nasıl anlatsam bilemiyorum. Skibidi Tuvalet kadar iyi bir şey yok. Titan T V Man ölmeyecek büyük ihtimalle. yüzde yüz ölmeyecek. Titan T V Man ölse bile tekrar doğar yani. Dediğim gibi teorimiz bu kadardı. Görüşmek üzere. Zaten video on dakika olmuş. Sığdırmam biraz.